Hepinize selamlar. Bugün çok özel ve güzel bir gün. Bugün Cumhuriyet Bayramı. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bugün törenden sonra eve geldim. Biraz dinlendim. Kitabımın son 100 sayfası kalmıştı. Onu bitirdim. Aradan bir zaman geçti. Dedim ki ben bir video çekmeliyim. Neden mi? 2 kitap bitirdim. Ve bir de hangi kitaba başlayacağımı da size şöyle bir göstereyim dedim. Bu kitabı Bilme Cesareti daha önce de göstermiştim. Bilim kurgu kitabı, şirket elemanı ağzından anlatılıyor. Kişilerin ölüm tarihleri hesaplanılıyor. Ama bu kişi şirketin kuralını ihlal ediyor ve kendi ölüm tarihini arkadaşına hesaplatıyor. Bir de ne görsün? Aa, hesaplanan tarihe göre adam ölmüş. Çünkü vakit geçmiş. Ben neredeyim? Bu olay nasıl oldu derken o şirketteki görevli insan, yani kitabı, olayları anlatan insan arkadaşlarını, sevgilisini, evliliğini, çocuğunu, işte yakın ilişkide bulduğu herkesi hakkında bilgilendiriyor. Yani oradan oraya, oradan oraya derken aslında biraz da fizik teorilerinden de bahsediyor. Sonunda kendi ölüm tarihi hesaplandığı şirket tarafından tespit ediliyor ve <laughs> burada V diyorum, bırakıyorum. Hani kuralı ihlal etmişti ya. Aslında işiyle de ilgili ve şirketle de ilgili gerçek yüzünü de görmüş oluyor. O insanla ya da patronuyla diyeyim yüzleşmiş oluyor. Bilme cesareti. Şimdi okuduğum diğer bir kitap Nazan Şatana Topkapı Şifresi. Biraz bir kurgu var ve bu kurgu üzerinde de tarihi olaylar anlatılıyor. Soy Osmanlı soyu son artık Fransa'da yaşıyor ve şehzadeler var. Ondan sonra işte babaanneleri, anneleri falan var. Sonra bir olay oluyor ve bunlar Türkiye'ye geliyor. Şehzadelerden bir tanesi genelde Fatih Can Han üzerinden bahsediliyor. Fatih'in soyundan geliyor. Ben şimdi sadece bu kitapta işte o isme Can kelimesinin eklenmesi çok hoşuma gitmediğini söyleyebilirim. Kitap ne kadar tarihi bir kitap olarak gözükse de o kurgu üzerinde daha çok durulmuş. Yani tarih olayları çok çok az anlatılmış. Mesela bu aile İstanbul'a geliyor ve İstanbul'da nereye? Dolmabahçe Sarayı'ndan bahsediliyorlar. Oradaki ondan sonra Topkapı Sarayı'ndan, biraz Galata'dan, hatta Kapalı Çarşı'dan bahsediliyor. Ve Evliya Çelebi'nin de ismi geçmekte. Şimdi bu sürgün olayı olduğu için ve yurt dışında da yaşadıkları için şurada şöyle bir sayfa var, onu size okumak istiyorum. Sürgün kahırlı bir yemekti. Tadı acıydı, yiyenin dilini yakardı. Fakat onlar bu yemeğin başına oturmak zorundaydılar. Yaşamak için yediler ve yedikçe acıya alıştılar. Bütün sürgünzadeler bu yüzden idmanlıdırlar acı çekmeye, özlemeye ve gurbete. Alışmışlardı ne de olsa. Uzunca bir müddet sonra sürgünzade hanımlara af çıkan af çok da büyük bir sevinç getirmemişti. Hatta çoğu asilzade kadın gözyaşları dökmüştü bu haber üzerine. Kim eşini, çocuklarını, kardeşlerini ve daha nice sevdiklerini sürgün yerinde bırakıp vatanına dönerdi ki, sevdiklerinin olmadığı her yer cehennem sayılmaz mıydı? Bir de kitaptaki bir olaydan, bir şifreden bahsediliyor. İşte bu aile aslında bu şifreyi çözmek üzere İstanbul'a geliyorlar ve şifre de Topkapı Sarayı'nda çözülüyor. Bu kadar. <laughs> Evet, Topkapı şifresi. Şimdi bunu da bu tarafa koyalım. Okumaya başlayacağım diğer bir kitap Vefa Apartmanı, Sadık Yalsız Uçanlar ve bu kitabı daha hiç başlamadım, bilmiyorum. <laughs> Okuyunca konusunda öğrenmiş olacağım. Bu kadar. Bu güzel günde sizinle iki kitap paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.